Olumsuz deneyimlerin etkileri terapi almadan da çözümlenebilir mi? Travmalar, yani başa çıkmakta zorlandığın irili ufaklı olumsuz deneyimler yaşam kaliteni önemli oranda etkileyebiliyor. Bu tür deneyimleri bir terapi desteği almadan kendi kendime de çözümleyemem mi? Hani bunu belki de yapabilirim diye düşünebilirsin. Açıkçası haklısın. Bu tür konuları, geçmişte yaşadığın olumsuz deneyimleri, travmaları işlemek için illa bir uzman desteği alman gerekmeyebilir. Ancak bir şartla. Düzeltici yaşam deneyimleri denilen türde yaşantıların varsa. Bugün sana düzeltici yaşam deneyimlerinin ne olduğunu ve travmaları sindirme konusunda ne gibi katkıları olduğunu genel olarak anlatacağım. Eğer terapiye gidip gitmeme konusunda kararsızlık yaşıyorsan bugün anlatacağım noktalar bazı şeyleri netleştirecektir. Zaman her şeyin ilacıdır diye bir söz vardır. Ancak sadece zaman her zaman bir ilaç olmayabiliyor. Yani yeterli gelmeyebiliyor. Şimdi bu noktada belki bununla çelişen bazı gözlemlerin olabilir. Çünkü genelde orta yaş ve sonrasına baktığında hani bu kişilerin geçmişte yaşadıkları belli deneyimlere o kadar da takılmadıklarını, o kadar da bu konuyu sorun haline getirmediklerini ve az çok kabul etmişlermiş gibi bir durumda olduklarını gözlemlemiş olabilirsin. Şimdi yaptığım bu gözlem böyle bir sonuç çıkarabilmek için açıkçası yeterli değildir. Bunu daha iyi anlatabilmem için travmalara nasıl yaklaşılır bunu bir hatırlayalım. Şimdi travmalara daha önceki bir videoda da anlattığım gibi üç farklı şekilde yaklaşabilirsin. Bu travmaları bastırabilirsin. Bu travmalarla ilgili e, düşüncelere takılabilirsin ya da bu travmaları sindirebilirsin. Yaşla birlikte birçok kişi aslında özellikle birinci yol olan bastırma konusunda giderek ustalaşabiliyorlar. Yaşadıkları durumları aslında artık rahatsız edici bir nokta olarak algılamamaya başlıyorlar. Dolayısıyla bu olayları sindirdikleri, geride bıraktıkları ve kendi kişisel gelişimlerinde daha da olgunlaştıkları anlamına gelmiyor aslında. Ya da bazı kişiler bu olaylara takılmaya devam edebiliyor ve tabii ki kendilerini bir kurban gibi hissedip aslında bundan sıkıntı duymaya da devam edebiliyorlar. Peki öyleyse bu üçüncü yol olan travmaları sindirme konusu bir terapi desteği almadan yapılabilir mi? Yapılabilirse nasıl? Özellikle de bu sorunlar üzerinde çok fazla kafa yormadan acaba yapılabilir mi? Çünkü bu konular üzerinde kafa yormak, üzerinde düşünmek bunaltıcı olabiliyor. İşte geçmiş geçmişte kaldı, niye şimdi karıştırıyorum gibi bir düşünce gelebiliyor.
Açıkçası çok fazla oraları karıştırmadan da bu travmaların etkisinden arınabilmenin, bunları dolaylı olarak sindirmenin bir yolu var. Düzeltici yaşam deneyimleri dediğimiz tarzda deneyimler bu konuda aslında bazı fırsatlar sağlayabiliyor. Düzeltici yaşam deneyimleri dediğimiz tarzda deneyimler senin normalde alışık olduğun bilinç dışı düzeydeki kalıplarına ters olan yaşantılardır. Yani normalde alışık olmadığın tarzda farklı deneyimlerdir aslında. Bu tür deneyimleri yaşadığında sahip olduğun bilinç dışı kalıplarını, hayatla ilgili belki belli görüşlerini esnetmen gerekir. Yani bu deneyimler, düzeltici yaşam deneyimleri senin kendi kalıplarını esnetmeye aslında davet eder seni. Düzeltici yaşam deneyimlerinin sağladığı bu fırsatlarla birlikte de daha esnemeye ve olgunlaşmaya başlayabiliyorsun. Şimdi bir örnek üzerinden anlatayım, o zaman daha iyi anlayacaksın. Diyelim ki ailen, annen babanla olan deneyimlerinde, çocukluk döneminde onlarla bağlarında belli sorunlar vardı. Sana yeterince güven vermiyorlardı ve genel olarak kaygılı bağlanma dediğimiz tarzda bir bağlanma stiliyle birlikte yaşadığın bir ortam vardı. Senin ihtiyaç duyduğun yakınlığı, sıcaklığı yeterince anne babanın sağlayamadığını düşünelim. Bu yüzden de bu deneyimlerin birikmesiyle birlikte zaman içinde bilinç dışı düzeyde kendini değersiz, önemsiz, sevgiyi hak etmeyen biri olarak görmeye başladın ve aynı zamanda diğer insanların da güvenilmez olduğunu, onlara kendini bırakmaman gerektiğini düşündüğünü varsayalım. Ve daha sonra tabii büyüdün, yetişkin oldun ve evlendin diyelim ki. Evlendiğin partnerin eğer sevgi dolu, güvenilecek birisi ise, hani seninle olan ilişkinde sana pozitif deneyimler sağlıyorsa, sevgisini ifade ediyor, şefkat gösteriyor ve sana güven veriyorsa, o noktada bu tür deneyimler, bu tür pozitif deneyimler senin için düzeltici bir yaşam deneyimi haline gelir. Çünkü normalde alışık olmadığın tarzda bir tavırla, bir tutumla karşılaşıyorsun. Ve bunlar senin içten içe ben değersizim, önemsizim, sevgiyi hak etmiyorum düşüncelerinle aslında çelişen tarzda deneyimler. Çünkü kimseye güvenilmeyeceğini, kimsenin sana değer vermeyeceğini düşünüyordun ama hani evliliğinde partnerin sana daha farklı da yaklaşıyor. O noktada tabii ki zaman içinde bu tutarlı şekilde devam ettikçe bilinç dışı kalıpların esnemeye başlar ve kendinin aslında değerli, önemli, sevilebilir birisi olduğuna bir nevi ikna olmaya başlarsın. Bunun dışında diyelim ki daha sonraki bir noktada çocuk sahibi oldun, anne ya da baba oldun. O noktada çocuğunla kurduğun ilişkide koşulsuz bir şekilde verme, sevgi deneyimi, sevgiyi alıp verme konusu, yine aynı şekilde düzeltici bir yaşam deneyimi olarak aslında sana birçok katkı sağlar. Ve bu deneyimlerden öğrendiğin noktaları da sen daha da genellersen diğer insanlarla olan ilişkilerinde de benzer şekilde daha şefkatli, belki daha hoşgörülü, insanları daha çok anlamaya çalışan, güvenilecek kişilerin de aslında olduğu, yani kimseye güvenilmez yerine kime güvenebileceğimi seçebilirim, güvenilir insanlar da vardır gibi daha gerçekçi olan kalıpları aslında içselleştirmeye başlarsın. Ve bir nevi aslında bilinç dışında bu bir güncelleme sağlar. Böylelikle çocukluktaki o deneyimleri doğrudan aslında düşünmeden, onlar üzerinde ekstra kafa yormadan bunları dolaylı olarak çözümleme, o yaraları tamir etme fırsatın olabiliyor. Az önceki örnekte biraz daha e, pasif bir konumda olduğun bir e, durumdan bahsettim. Yani karşındaki kişi çok ideal şekilde sana öyle şartlar sağlıyor ki o düzeltici yaşam deneyimlerini doğrudan yaşıyorsun ve bu dolaylı olarak sana etki ediyor. Ama her zaman tabii ki bu tür ideal koşullar olmayabilir. Partnerin tutarlı bir şekilde e, sabırla sana yaklaşmakta zorlanıyor olabilir. Ya da partnerin az önce saydığım e, özelliklere sahip olmayabilir. Bu noktada tabii ki diğer bir yol düzeltici yaşam deneyimlerini senin yaratmaya çalışıyor olman. Yani kendin zorlanıyor olsan bile işte sevgini ifade etmek, değer vermek, önemsediğini göstermek, güvenmek, kendini açık, şefkatli bir şekilde ortaya koyabilmek gibi noktalar senin alışık olduğun şeyler değilse, hani geçmiş anne baba modellerinden, bu noktada kendini geliştirmeye özen gösterip gerekirse bazı şeyler okuyarak, işte kişisel gelişim tarzı videolar izleyerek öğrendiklerini uygulamaya dökebilirsin. Tabii ki bu kolay bir yol değil ama daha doğrudan düzeltici yaşam deneyimleri sağlaması açısından önemli bir yol. Yani bu ne anlama geliyor? Eşine karşı kendin zorlanıyor olsan bile daha hoşgörülü, anlayışlı, şefkatli, sevgi dolu bir etkileşim deneyimi aslında yaşatmak. Ona bu deneyimi yaşattığında tabii ki bu karşılıklı bir rezonans halinde onun da sana bu şekilde daha çok belki yaklaşmasını kolaylaştıracaktır. Ve bir nevi karşılıklı olarak işte kar topunun yukarıdan aşağı doğru yuvarlanırken giderek büyümesi gibi kar topu etkisiyle birlikte her ikiniz de birbirinize bir şeyler öğreteceksiniz aslında bu süreçte. Ve bu düzeltici yaşam deneyimleri aile sisteminiz içinde her ikinizin de olgunlaşıp büyümesini sağlayacaktır. Ve böylece kendi aile öykünde bir kırılma noktası e, yaratmış olacaksın aslında ve e, bundan sonraki hayatında bir şeyler daha farklı olabilir bu şekilde. Ve bu sefer geçmişe baktığında şimdiki aklım olsa daha farklı davranırdım, e, şeklinde düşünebileceksin ve bu da travmaları bir şekilde dönüştürme konusunda tabii ki sindirmeyi kolaylaştırabiliyor. Şimdi buraya kadar tabii güzel bir tablo ama yani çok gerçekçi gelmiyor olabilir belki sana. Çünkü bunu yapabilmek için iyi bir farkındalık gerekiyor ve kararlılık gerekiyor. Kararlılık da burada çok önemli. Çünkü bir şeyleri tespit etmek, niyetlenmek yeterli değildir. Bunu uygulamaya dökme konusunda zorluklarla karşılaşsan bile kararlılıkla devam ediyor olman lazım. Orada sıkıştığın noktada tekrar otomatik pilotunla alışık olduğun tarzda hareket ediyorsan tam olarak kararlılıkla bu düzeltici yaşam deneyimlerini uyguluyorsun diyemeyiz. Şimdi bu noktada eğer bu farkındalığın ve kararlılığın iyi noktadaysa tabii ki bir terapi desteği almadan da bu travmaların etkilerini çözümleyebilmen mümkün. Bunun birçok örneği de var. Terapi desteğinin kendine göre tabii ki belli avantajları var. Düzeltici yaşam deneyiminin kendisidir aslında zaten terapi süreci. Terapistinle kurduğun etkileşim, oradaki ilişki senin normalde kimseyle kurmadığın tarzda daha derinlikli bir etkileşim içine girmene neden olur. Kendini açık bir şekilde ortaya koyabilmeyi öğrenirsin, kendinle yüzleşirsin ve seans odasında bu düzeltici yaşam deneyimlerini hissetmeye başlarsın, yaşamaya başlarsın ve ondan sonra tabii ki oradan öğrendiğin deneyimleri hayatına da daha genelleyip hayatının farklı alanlarında bunu uygulamaya çalışman tabii ki o zaman daha kolaylaşabiliyor. Özellikle E M D R gibi daha yaşantısal tarzda deneyimsel ve tabii travma odaklı çalışan terapi yaklaşımlarında bu düzeltici yaşam deneyimlerini seans odasında öncelikle oluşturup deneyimlemek çok çok önemlidir. Böylece bunu bir model olarak kullanıp oradan öğrendiğin, fark ettiğin şeyleri normal hayatına da aktarman tabii o zaman daha da kolaylaşabiliyor. E M D R konusunda bilgilendirici birçok videoyu kanalımda paylaştım bu arada. Eğer bu videoları görmediysen ve bu konuyla ilgileniyorsan oynatma listeleri bölümünden E M D R ile ilgili videoları izleyebilirsin. Özetle düzeltici yaşam deneyimleriyle birlikte eğer bunu tam olarak yaparsan travmaların etkilerini bir uzman desteğine gitmeden, terapi desteği almadan da gayet çözümleyebilirsin. Konuyla ilgili düşüncelerini, deneyimlerini, görüşlerini aşağıdaki bölümde paylaşabilirsin. Tekrar görüşmek üzere.